Selamünaleyküm arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabının yüzüncü sayfasından devam ediyoruz. Ed-dersu thani, ikinci ders. Medreseti, okulum. Medresetun okul demekti. Demiştik ki isim olan kelimelerin sonuna y harfini eklediğimizde benim anlamını katıyordu. Ee, bu yüzden medreseti okulum. El istima dinleme, el müşahede izleme. Heyya haydi, nufekkir düşünelim ve nuhavil çabalayalım. El icabe cevaplamaya çalışalım yani. Uzkur söyle, ba'da aksamil medrese demiş. Bazı okul e, araçlarını, kısım e, bölümlerini e, söyle demiş. İşte okulla ilgili sınıf, e, tahtadır, kütüphanedir, spor salonu vesaire falan filan. Burada zaten hepsini göreceğiz şimdi. Birinci etkinliğimizde şahit el ardı, şuradaki sunumu din izle diyor. Ve teemmel düşün, muhtevahu içeriğini. E, açtım arkadaşlar zaten e, bu kelimeler seslendirilmiş. E, hemen şu şekilde göstereyim size. Kelimeler bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Thaneviyetun kelimesi var. Lise anlamında. Gurfetul muallimin öğretmenler odası. Gurfetun oda demek. El muallimin öğretmenler demek. Saletur riyada. Saletun salon demek. Er riyada ise spor demek. Burada spor salonu. Muhtaber laboratuvar, mektebe kütüphane, mescit cami veya mescit diyebilirsiniz. Meksif kantin, hadike bahçe anlamında kullanılmış. Evet, bir dakika. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, burada kelimeleri tekrar yazdım. İşte medrese, gurfetul muallimin, mescid, salatul riyadı, maksif, hadike, muhteber, mektebe, bir de thaneviye kelimesi vardı arkadaşlar. Thaneviyetun lise demekti. Onu da söylemiş olalım. Şöyle yazayım.
Evet, thaneviyetun lise. <clears throat> Yani sunumda bu, bu kelimelerden bahsetmiş arkadaşlar. Böyle çok bir şey yok yani. Unzur bak ile suretil ati aşağıdaki fotoğrafa bak diyor. Vezkur söyle ma terahu gördüğünü bir kelimetin basite basit kelimelerle. Evet, burada bir okul var arkadaşlar. Medrese yani okul görüyoruz. Hadikatun bahçe var şurası. Ee, ondan sonra talibetun bir kız öğrenci var. Şeklinde bunları söylemeniz yeterlidir. İsteme ilel fikra e, metni dinle diyor. Ve lahiz incele muhtevahu içeriğini incele demiş. Metnimiz şurada arkadaşlar. Medreseti el cemile metnimiz. Medreseti okulum, el cemile güzel, güzel okulum. Merhaben merhaba. İsmi Betül. İsmim Betül demiş. Ena talibe ben öğrenciyim. Fi thaneviyetil eimmeti vel hutaba. İmam Hatip Lisesi'nde. El eimme vel hutaba İmam Hatip demek. Thaneviye ise lise demek. İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyim. Medreseti okulum garibetun yakındır ve cemiletun ve güzeldir. Ve saffi sınıfım vasiun cidden. E, vasiun geniştir. Cidden gerçekten. Fi medreseti okulumda var. Gurfetul muallimin öğretmenler odası, saletur riyade spor salonu, muhteber laboratuvar, mektebe kütüphane. Keşke hepsinin başına vav harfi koysaydı. Yani gurfetul muallimin ve saletur riyade ve muhteber ve mektebe. Çünkü Arapçada sırlı bir şekilde söylediğimiz şeylerin hepsinin başına vav koyarız. Mektebe ve mektebe ve mescid cami ya da mescid ve maksif kantin ve hadike kebira ve büyük bir bahçe aydan ayrıca. Burada aydan ayrıca ve aynı şekilde gibi anlamlara geliyor. Hangisi uyuyorsa kullanabilirsiniz. Ena uhibbu seviyorum medreseti okulumu kethiren çok. Evet, okulumu çok seviyorum demiş. Metnimizi bu şekilde zaten yapmış olduk arkadaşlar. İhtar aksam el medrese el mezkura. Ee, okul için söylenen kısımları seç diyor. Fil fikra es-sabike elleti istema'te ileyha. Dinlediğin e, geçen e, az önceki e, metni, metinde geçen kelimeler, zikredilen e, kelimeler, okulla ilgili olan kelimeleri seç diyor. Evet, e, laboratuvardan bahsetmişti arkadaşlar. Şurada bir laboratuvar var. Bahsetmişti. E, burada masa var, bahsetmedi. Tabiletun. Laboratuvar bu arada muhteber demekti. Burada kütüphane var sanırım. Mektebetun söylemişti. Burada öğretmenler odası var. Gurfetul muallimin söylemişti.
Burada safun saffi vasi'un demişti. Sınıfım geniştir demişti. Büyük ihtimalle o da olur. Mescit cami e, geçmişti. Ondan sonra e, medreseti okulundan bahsettiği için herhalde bu da resimde okuldan bahsediyor. Dolayısıyla bu da olur. Hakibetun çanta bahsetmedi. Sabburatun akıllı tahtadan bahsetmedi. Maksif kantin evet bahsetti. Hadikatu hadikatul medrese okul bahçesi. Hadikatun kelimesi geçti evet bahçe. Bir de salatur riyada spor salonu o da geçti. İstemi' ilel fikra es-sabike. Bir önceki metni dinle tekrar diyor. Thumma ekmil el faragat el ati aşağıdaki boşlukları doldur. Müste'inen bil kaime. Metin, e, listeden yardım alarak şuradaki listedeki kelimelerden yani. Evet hepsine bir sayı verdim arkadaşlar. Ena talibetun ben öğrenciyim. Fi nokta nokta el eymul hutaba. İmam Hatip Lisesi'nde diyeceğiz. Dolayısıyla lise kelimesi thaneviye. Onu buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Thaneviye. İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyim. Medreseti okulum karibetun yakındır. Ve bir de güzeldir demişti hatırlıyorsanız. Ve cemiletun ve güzeldir. Onu da buraya yazıyorsunuz. Fi medreseti okulumda var. Gurfetul muallimin öğretmen odası demişti. O öğretmenler şurada. Buraya yazıyorsunuz. Bir de e, ve saletur riyade. Saletun kelimesini buraya yazıyorsunuz. Saletur riyade spor salonu. Bir de muhteber laboratuvar. Ondan sonra ne vardı? İki numara mektebe kütüphane. Kütüphaneyi buraya yazıyorsunuz mektebe. Daha sonra ve hadike bahçe vardı. Hadikatun şurada hemen. Onu da buraya yazıyorsunuz. Hadike kebire büyük bahçe. Aydan ayrıca. Ayrıca büyük bir bahçesi var. Ene uhibbu ben seviyorum. Kethiren çok okulumu demiştir. Medreseti okulum demek. Onu da buraya yazıyorsunuz. Tamamdır. Talip kelimesi boşta kalıyor. Ekmil el faragatil ati aşağıdaki boşlukları doldur. Bil kelimatil münasibe uygun kelimelerle. Evet arkadaşlar burada sol tarafta şurada ve de şurada. Ee, bir tane müzekker bir tane müennes kelime vermiş. Ne demektir müzekker müennes? Müzekker sonunda kapalı T olmayan mesela cemil, vasi', kebir, nazif şeklinde olan. Müennes ise sonunda kapalı T olan kelimelere demiştik. E, dolayısıyla bu boşluklara gelecek kelime Nasıl bulacağız? Eğer şu kelimelerde kapalı T varsa o zaman kapalı T'li olan kelimeyi seçiyoruz. Kapalı T yoksa olmayanı seçiyoruz. Mesela medreseti demiş, okulum. Burada arkadaşlar kapalı T var. Medresetun, bunun Y hali olmadan sonunda benim anlamını katan bir Y harfi var. O Y harfi olmadan nasıl yazılıyor? Şu şekilde. Biliyorsunuz medresetun şu şekilde yazılır. Bakın şurada kapalı T var. Medresetun kelimesi kapalı T var. Şuraya da benim okulum derken Y eklemiş. Medreseti olmuş. Bu yine kapalı T sayılır arkadaşlar. Dolayısıyla bu kelimemiz müennestir. Niye? Sonunda kapalı T var diye. Medresetun kelimesinde var. Dolayısıyla cemiletun güzeldir derken cemiletun kelimesini seçiyoruz. Saffi sınıfın. Bakın saffun. Bunun Y olmadan ki hali saffun biliyorsunuz. Saf bakın F harfi. Sonunda kapalı T yok. O zaman kapalı T olmayanı seçiyorum. Ne yazıyor? Vasi'un geniştir. Sınıfım geniştir diyor. Üçüncüsü hadikatul medrese. Bakın ilk kelimeye bakıyoruz burada. Hadikatun kapalı T var. Dolayısıyla kebiratun büyüktür derken T harfini kapalı T'li olanı seçiyoruz. Müennes kelime yani. Hadikatul medrese kebiratun. Okulun bahçesi büyüktür diyor. El mektebetu kütüphane. Bakın kapalı T var. O zaman nazifetun temizdir derken kapalı T olanı seçiyoruz. Nazifetun. İstemi' ilel cümel cümleleri dinle. Vahtar es-suvara el münasibe leha uygun e, fotoğrafı seç demiş. Evet, üç tane resim veriyor arkadaşlar. Fotoğraf veriyor daha doğrusu. Üç tane fotoğraf vermiş. E, ve her biri için e, bir tane cümle söylüyor. Hangi cümleyi söylüyorsa, ilgili resim için söylüyorsa, fotoğraf için söylüyorsa onu seçiyoruz. Onlar da şurada geçiyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Birincisi şunu seslendirmiş. Fil medrese, okulda gurfetul muallimin, öğretmenler odası var. İkincisinde diyor ki fil medrese salatur riyade, okulda spor salonu var diyor. Üçüncüsü medreseti cemiletun, okulum güzeldir. Dördüncüsü as-saffu vasi'un, sınıf geniştir. Beşincisi el hadikatu nazifetun, bahçe temizdir şeklinde olacak. Hemen bakıyoruz. Zaten cevaplar şu şekilde olacak. Öğretmenler odasından bahsetmişti. İlk cümle burası. Fil medrese salatur riyade, okulda e, spor salonu var demişti. Evet, ondan sonra bahçede hadikatun, bahçeden bahsetmişti. Birinci cümle olacak. Birinci fotoğraf. Bu dördüncüde de, dördüncüsünde ise sınıftan bahsetti.
Beşinci cümlede bahçeden bahsetti. Bakın. Es-saffu vasi'un, sınıf geniştir. El hadikatu nazifetun, bahçe temizdir şeklinde. Üçüncüsünde de medreseti cemiletun, okulum güzeldir şeklinde bahsetmiş. Evet, bunlar bu şekilde olacak. Da el kelimat el ati, aşağıdaki kelimeleri yerleştir. Fi mekanihel münasip, uygun yerlere. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi demiş. Burada aksamul medrese demiş. Okul kısımları, okul e, okulla okula ait şeyler demek istiyor. Burada da edevatus saf, sınıfa ait şeyler. Yani sınıf araç gereçleri anlamında. Evet, maksif kelimesi zaten kantin demek. Şurada. Okulla ilgili bir şey olduğu için okul kısımlarını yazıyoruz. Kursi sandalye demek. Bakın hemen şuraya yazıyoruz. Sınıfla ilgili bir şeydir. Sınıfta olan bir şey, bir araç gereçtir. Muhtaber laboratuvar, okulda olan bir şey. Safun sınıf, zaten sınıf kelimesi de yine sınıf okulla ilgili bir şeydir. Sınıflar okulda olur. Mistaratun cetvel, e, sınıf araç gereçlerinden olur. Saburatun tahta, yine sınıfla ilgili. Hadikatun bahçe, okulla ilgili arkadaşlar. Taviletun masa, sınıfla ilgili bir şey. Evet, bunlar bu şekilde olacak. Ekmil el ekmil icabatil es'iletil atiye. Aşağıdaki soruların cevaplarını tamamla diyor. E, müsteinen bir sor fotoğraflardan yardım alarak demiş. Eyne el müderris? Öğretmen nerede demiş. El müderris öğretmen fi es-saf diyeceğiz. Sınıftadır diyeceğiz. Sınıfta olduğu için fi saffi diyeceğiz. Sınıfta. Eyne et-talib? Öğrenci nerede? Et-talib fi kantinde olduğu için el maksif diyeceğiz arkadaşlar. Fil maksif. Eyne et-talibe? Öğrenci nerede? Kız öğrenci. Et-talibe fil mektebe diyeceğiz. Kütüphanede olduğu için. Şurada kütüphanede olduğu için fil mektebe diyoruz. Ecib şefeviyen, sözlü bir şekilde cevapla. Anil esiletil atiye, aşağıdaki soruları demiş. Hel fi medresetike muhteber? Okulunda laboratuvar var mı diyor. Evet. E, naam evet. Fi medreseti muhteber. Okulumda laboratuvar var. Yani aslında sadece naam şey evet deyip de geçebilirsiniz yani arkadaşlar. Hel medresetuke okulum garibetun yakın mı? Em yoksa ba'idetun uzak mı diyor. Buradaki em ya da yoksa anlamlarına geliyor. Daha çok yoksa anlamına geliyor. Yakın mı yoksa uzak mı anlamında bakın.
Medreseti garibetun, okulum yakındır veya medreseti ba'idetun da diyebilirsiniz, uzaktır. Uzkur, söyle, ba'da aksami medresetik, okulunun bazı kısımlarını söyle, bölümlerini. Maksif, kantin, ve salatu riyade, spor salonu şeklinde söyleyebilirsiniz veya ve mektebetun, kütüphane de söyleyebilirsiniz mesela. Bu kalemin nokta kısımları sıkıntılı olduğu için. Evet. El-kirae, okuma demiş arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Mâzâ tef'alu fil medrese? Okulda ne yapıyorsun diye bir soru sormuş. Unzur, bunu kendiniz sözlü bir şekilde genel olarak cevaplayabilirsiniz. Unzur ile suretil ati, aşağıdaki fotoğrafa bak diyor. Vezkur, söyle, ma tarahu, gördüğünü, bir kelimetin basite, basit kelimelerle demiş. Burada kız uykusundan uyanıyor. Zaten birazdan şurada hepsi geçecek arkadaşlar. O yüzden Arapça bir şey söylemiyorum. Burada da namaz kılıyor. Burada da öğrenci okula gidiyor. Burada da e, kitap okuyor veya ders çalışıyor. Evet. İkra el fikra, metni oku ve lahiz muhtevahu. İçeriğini incele diyor. Burada başlık koymamış arkadaşlar. Başlığı bizden isteyecek. Biz kendimiz koyacağız. Estaykizu, uyanıyorum demek arkadaşlar. Estaykizu. Estaykizu. Unutmayın. Ben uyanıyorum anlamında. Fis sabah, sabahleyin. Mübekkiren, erken. Erkenden. Mübekkir, erken demek. Unutmayın. Sabahleyin erkenden uyanıyorum. Usalli, kılıyorum. El fecre, sabah namazını. Fecr, sabah namazı demek. Usalli, kılıyorum, namaz kılıyorum anlamında arkadaşlar. Thümme, sonra ehrucu, çıkıyorum. Ehrucu yeni bir kelime önemlidir. Çıkıyorum. Minel beyti, evden, evden çıkıyorum. Ve ezhebu, ve gidiyorum. İlel medrese, okula. Burada ezhebu fiili unutmayın. Edhulu, giriyorum. Es-saffe, sınıfa ve usellimu, selam veriyorum. Ala asdikai, arkadaşlarıma. Burada asdikai arkadaşlar sadik kelimesinin çoğuludur. Sadik arkadaş demek. Arkadaş demek. Asdika ise arkadaşlar demek. Asdikai arkadaşlarım. Ne demiştik? Y harfi geldiğinde isimlere benim anlamını katıyordu. Edrusu çalışıyorum. Durusi derslerime çalışıyorum. Burada durus ders kelimesinin çoğuludur arkadaşlar. Ders zaten ders demek. Çoğulu ise durus dersler. Ve el'abu oynuyorum. Bisururin sevinçle, neşeyle. Surur Neşe demek. Fi vaktil istirahe. Dinlenme zamanında, dinlenme vaktinde, e, dinlenme esnasında ya da neşeyle oynuyorum diyor. Thümme arci'u, sonra dönüyorum. Arci'u dönüyorum demek. İlel beyt, eve. Zuhren öğlen. Ektubu yazıyorum. Vacibi ödevimi. Vacip ödev demek. Vacibi ödevimi demek. Ve akra'u okuyorum. Hikayeten bir hikaye. Mesaen akşamleyin. Thümme sonra enamu uyuyorum ya da yatıyorum. Evet, e, hikayemiz bu şekilde arkadaşlar. Burada diyor ki a'id tekrar et. Kıraatel fikra metni okumayı tekrar et. Kıraaten samiteten. E, sessiz bir okumayla tekrar et diyor. İçinizden sessizce okuyun diyor yani. Evet. E, başla direkt sadece et-talibe kız öğrenci veya et-talib öğrenci e, diyebilirsiniz. Evet. Kendiniz genel olarak işte tercümesi bu şekilde arkadaşlar. Bunu düşünerek artık bir başlık siz bulabilirsiniz buna. Evet, e, devam edelim biz. Da unvanen münasiben uygun bir başlık bul diyor. Lil fikra elleti kara'taha okuduğun metne uygun bir başlık bul diyor. Evet. E, hayatut talib, öğrencinin hayatı falan vesaire gibi bir şey de yazabilirsiniz arkadaşlar. İkra el cümelel atiye. Aşağıdaki cümleleri oku demiş. Vahtar seç. Es-suvara el-münasibe leha. Uygun fotoğrafları seç. Le, kema fil misal. Örnekte olduğu gibi demiş. Örneğe bakalım. Estaykizu e, uyanıyorum. Fis sabahi sabahleyin mübekkiren erkenden. Evet. Bakıyoruz resimde bu erkenden uyanmış. Tik buraya atmış arkadaşlar. Biz de resmi bulacağız cümleye göre. Ezhebu gidiyorum ilel medrese okula. Dolayısıyla cevabımız şurası olacak arkadaşlar. Usalli kılıyorum el fecre sabah namazını. Burası olacak. Edrusu durusi derslerime çalışıyorum. Şuradaki resim. Ahrucu minel beyt evden çıkıyorum. Şuradaki resim olacak arkadaşlar.
Evet, kolaydı zaten. Ekmil el cümlelel atiye. Aşağıdaki cümleleri tamamla. Müsteinen bis suvar, fotoğraflardan yardım alarak. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi demiş. Erci'u dönüyorum. İlel beyt eve dönüyorum. Erci'u unutmayın arkadaşlar, dönüyorum demek. Burada vacibi ödevlerimi fil beyt evde ne yapıyor? Yazıyor. Yazıyorum de, diyordur büyük ihtimalle. Ee, ektubu diyeceksiniz arkadaşlar. Ektubu vacibi fil beyt. Ödevlerimi evde, ödevimi evde yazıyorum. Nokta nokta hikayeten bir hikaye. Fil mesa akşam bir hikaye ne yapıyor? Okuyorum diyecek. Akra'u okuyorum. Fi vaktil istiraha dinlenme esnasında, dinlenme zamanında ne yapıyorum? Oynuyorum diyecek. El'abu diyeceğiz arkadaşlar. El'abu. Burada da namaz kılıyor. El fecre sabah namazı ne yapıyor? Usalli. Usalli kılıyorum. Şurayı şey yaparım. Usalli. Usalli el fecre. Sabah namazı kılıyorum. Fi sabah, sabah uyanıyorum diyeceğiz. Estaykizu uyanıyorum. Estaykizu fi sabah. Sabahleyin uyanıyorum. Evet. Da alamete sah doğru işareti koy. Tahtel vakti el münasib lil cümle. Cümleye uygun e, uygun olan vaktin altına, yani şurada sabahleyin demiş mesela, zuhran demiş, öğlen, mesaen akşam. Doğru olan zamanın altına tik koy, işaret koy. Müsteinen bil fikrati sabika, önceki e, metinden yardım alarak. Erci'u ilel beyti, eve dönüyorum. Ne zaman demişti? Zuhuren, öğlen demişti. Ezhebu ilel medrese, okula gidiyorum. Sabahen, sabah demiş, sabahleyin demişti. Ektubu vacibi, ödevimi yazıyorum. Ve akra'u hikayeten, bir hikaye okuyorum. Ne zaman? Akşam, yani mesaen. Evet. İhtar el kelimetel münasibe, uygun kelimeyi seç. Lil faragatil atiye, aşağıdaki boşluklara. Birinci soruda diyor ki nokta nokta fis sabah mübekkiren. Sabahleyin erkenden ne diyecek? Uyanıyorum diyecek arkadaşlar. Dolayısıyla estaykizu fis sabah mübekkiren olacak. Sabahleyin erkenden uyanıyorum. Nokta nokta el fecre, sabah namazını kılıyorum. Usalli, kılıyorum olacak. Nokta nokta ilel medrese, okula gidiyorum diyecek. Ezhebu. Nokta nokta ala asdikai, arkadaşlarıma ne yapıyorum? Selam veriyorum diyecek. Usellimu. Nokta nokta fi vaktil istiraha, dinlenme esnasında el'abu, oynuyorum diyeceğiz.
Evet, <clears throat> istahric el ef'ale fiilleri çıkar. Minel fikrati sabike önceki metinden. Vektubha kema fil misal örnekte olduğu gibi yaz demiş. Esteykizu fiili sayfa yüz dörtte arkadaşlar. Şimdi işaretleyeceğim bütün fiilleri şu metnini kastediyor. Kırmızıyla işaretleyecek, işaretleyeceğim bütün fiilleri yazıyorsunuz. Esteykizu uyanıyorum zaten kendisi yazmış. İkinci kelimemiz usalli namaz kılıyorum anlamında. Bu bir fiildir arkadaşlar. Usalli oraya aynısını yazıyorsunuz. Ehrucu çıkıyorum. Bunu da yazıyorsunuz. Ezhebu gidiyorum anlamında. Edhulu giriyorum. Usellimu selam veriyorum. Edrusu çalışıyorum, ders çalışıyorum anlamında. El'abu oynuyorum. Erci'u dönüyorum. Ektubu yazıyorum. Ekra'u okuyorum. Son olarak enamu uyuyorum şeklinde bu fiilleri arkadaşlar oraya aynısını yazıyorsunuz. Nereye yazıyorsunuz? Şuraya arkadaşlar. Şuraya aynısını yazın. Evet. Rattib el cümele el ati aşağıdaki cümleleri düzenle demiş. <clears throat> Hasebe teselsuliha dizilişine göre. Fil fikrati sabike önceki metindeki dizilişe göre kema fil misal örnekte olduğu gibi demiş. Evet, normal rakamlarla yazdım. Bir de Arapça rakamlarla sırasını yazdım. Birinci cümle Estaykizu kendisi söylemiş. Uyanıyorum. Fi sabah sabahleyin mübekkiren erkende. Daha sonra ehrucu çıkıyorum minel beyt evden ve ezhebu gidiyorum ilel medrese okula demiş. Daha sonra edhulus saffe sınıfa giriyorum ve usellimu selam veriyorum ala asdikai arkadaşlarıma demiş. Daha sonra erci'u dönüyorum ilel beyt eve zuhuren öğlen eve dönüyorum. <clears throat> Ve el'abu oynuyorum bisururin neşeyle sevinçle fi vaktil istiraha dinlenme esnasında demiş. Daha sonra son olarak da ve akra'u hikayeten bir hikaye okuyorum. Mesaen akşam. Sümme enamu daha sonra uyuyorum demiş. Sırasıyla bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, şimdilik dersimizi burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.